Geçenlerde Play Store'da öylesine gezinirken bir oyun buldum. Critical Counter Shooter. Oyunun kapak fotoğrafı efsane görünüyordu. Dostum 10 milyondan daha fazla indirilmiş. Yaklaşık 14.698 oy arasından 4 puan almış ve çoğunlukta 5 puan vermiş. Bir de ondan sonra en fazla 1 puan verenler olmuş. Kanka bu fotoğraflara bak, bu mobil oyunu kesin indirmeliyiz. Diyor zaman bu mobil oyunu oynayalım, çok heyecanlıyım. Abi bu ne ya oğlum, param yok param yok. Şimdi oyunda ismimiz Egerton ve 3 tane mod bulunuyor. Oyunun şarkısı bu arada arkadaşlar cidden iyi. Silahlara göz attığımızda M4 Pro var. O AKM var, P90 var. Yani güzel tasarım yapmışlar. Bize asıl olan gameplay. Bak tabancaları da bayağı iyi, yani dizayn yapmışlar. Ellerine sağlık. Bakalım sonra burada bakın Desert Eagle var, Gold var, hem de altın var. Bunları da biraz daha böyle paramız olursa satın alabiliriz. Böyle bombalar falan var. Yani Blood Pack var. Tamam abi, RCB Bullet var. Böyle bir sniper'larda baktığımızda AVM var, PDW var, Beretta var, GBS var. Tamam abi. Homo M40 A5. Bu Desert gerçekten harika. M9 MP5. Tamam abi, bir de oyuna geçelim. Bak misyonları oynamak istemiyorum. Bir team'e göz açacağız. Şöyle bir takım savaşı. Bir de Battlegrounds'u acayip merak ediyorum. Onu oynayacağız. Koridor map'imiz var. Diğer map'ler için de sürekli oynamanız gerekiyor. Oynayalım. Oo, polis ve terörist var ve istediğiniz zamanda oynayabilirsiniz. 1 dakika olsun, 1,5 dakika. Bakın bunu güzel akıl etmişler ama 3 dakika çok az. Ciddiyim. Aranıyor. Düşmanlarımız aranıyor. Oğlum bu ne oğlum? Bulgaristan. Size bir şey söyleyeyim mi? Çoktan kandırıldığımızı hissetmeye başladım. Oğlum bu ne? Başladığımız gibi 1-0 yenildik bile. Aga biz hile miyiz böyle hızlı koşuyoruz? Bak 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 bak. Bak bizim adam vuruyor. Baba görüyor musunuz? Gidiyorlar, vuruyorlar, kendi söylüyor. Bakın ben şimdi ne yapacağım? Öldük. Oğlum teröristler polisleri yenecek lan oğlum, biraz saldırsanız. Oğlum onu vurmamız gerekiyor. Oğlum ilk killimiz. İlk ve güzel killimiz, devamında siz getirin artık. Abi oyunda biz hile gibi bakın koşuyoruz. Lan cidden abi bu ne ya? Oğlum bir dakika. Ölür müsün? Kaçma lan. Adamın canı 30 kaçıyor lan. Abi sen beni oradan nasıl vurdun? Bu dilde biz neden tabancayla oynuyoruz ve neden bu kadar hızlı hile gibi koşuyoruz? Bak oyun ilki offline, online olsaydı ban yemiştik. Aha orada oğlum bir dakika, beni vurma, ben seni vuracağım. Böyle bir bomba sallarım. Ölür müsün?
<gasps> Oğlum iki kişiyi vurduk. Oğlum 4 tane kill almışız. 3'ü de zaten bana ait. Bak bu silahla vurursak var ya ölürler de bunun da mermisi yok. Vur oğlum bunu ya. Oğlum biri daha var da. Oğlum harika. Molly gider misin? Harika abi, biz neymişiz ya. Oğlum orada dünya savaşı geliyor lan. Oğlum bir dakika, seni AVM ile mi ne mi işte? Yine beni öldürdünüz. Bir şu silah, yani bu değil de yani ilk silahımızla arkadaşlar bir tek böyle hızlı koşamıyoruz. Diğer bütün silahlarla bakın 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 hile gibi resmen. Ana oğlum ne yapıyorsun lan? Bir dakika, buradan hızlı bir şekilde kaçıyoruz. Bizi öldürmelerine izin veremeyiz. Zaten oyun bitecek, kaybettik. Ölmemem gerekiyor en azından. Abi nasıl kaybettik be? Şimdi ise öncelikle tamam abi. Bu Battleground modunda acayip merak ediyorum yani. Yani offline reward falan filan söylüyor da bizim paramız yok. Bununla da pay to win oyunun olduğunu biliyoruz. Silah tasarımları gayet iyi arkadaşlar. Fakat oyun pay to win tabii ki de. Bir bu Battleground modunu oynayalım bakalım başımıza neler gelecek. Oğlum Battleground modunda takım savaşı mı oynayacağız? Bu ne? Oğlum bu arada bu çok iyi olmuş. Bakın bu sahne. Ama buna tam olarak Battleground modu denemez. Yani bana göre. Siz ne düşünüyorsunuz? Şöyle bir tane şu uzaktakileri vurabilir miyiz? Oğlum bu arada çok hızlı olduğumuz için tabii ki de herkesin içerisinden geçiyoruz. Tamam abi. Şu anlık düşman göremedik. Aha da gördük. İçerilerinden geçtik. Harikasınız koçum benim. Bir dakika oğlum, şuradan bir canımız pompalanmıyor arkadaşlar. Bu kötü olmuş. Kit basmak için de bizim ne paramız var ne de reklam izleyecek zamanımız var. Yani şuradakileri de bir AVM'ine bir dakika oğlum, sizin içerinizden geçebilir miyiz? Oğlum çok güzel, birinin içerisinden geçtik. Abi bu arada bu o mod gerçekten bir garip olmuş. Oğlum biz nasıl öldük be? Neyse abi, daha 2 dakikamız var. 2 dakikada bir şey yaparız. O değil abi, ilk silahtan başka diğer bütün silahları denersek muhtemelen böyle hızlı koşuyoruz arkadaşlar. İlk silah olduğu zaman olmuyor. Sorun yok abi, şuradakilerin de bir içerisinden geçeriz. Tamam. Şöyle bir dakika oğlum. Oğlum alan da geliyor. Bakın aslında mod güzel de yani eksikleri çok fazla oyunun. Oğlum şimdi biz alana öleceğiz değil mi?
Neyse. Alanı ölelim de muhtemelen yeniden doğuluruz. Yani yeniden doğmak mümkün. O değil de bu takım savaşı ve Battleground'un bir mantığı arkadaşlar. M41 falan filan. Tamam. Şurada birileri varmış. Onun da içerisinden şu silah ile geçeriz. Harika. Mükemmelsiniz abi. Düşmanlar da hemen yanımızda yani. Oğlum gider misiniz? Harikasınız. Z Dore'yi vurduk arkadaşlar. 30 saniye gibi kısacık bir süremiz kaldı. Burada sağ çıkamayacağımıza emin olabilirsiniz. Abi oyun gerçekten güldürüyor ve ayrı zamanda tabii ki de offline. Abi siz de gider misiniz? Egerton sizi pataklayacak yoksa. Harikasınız, gözünü seveyim. Çok iyi, çok iyi. Ah neyse. Oğlum 10 saniye kaldı lan oğlum. Sırası mıydı? Hem takım savaşı hem de Battleground modlarının birleşimi bir yapım olmuş. Yani yapanların eline sağlık. Oğlum bir dakika uzak durun. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz abi. Abi ama oyun çok güzel arkadaşlar. Size tavsiye ederim. Abone olmayı, like atmayı ve yorumları canınıza bir şey yazmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.